Hastalık hissi dediğimiz bu yorgunluk, kırgınlıkları, burun akıntıları gibi belirtileri varsa toplu alanlardan uzak durmasında fayda görüyoruz. Yani bu empati esasında diğergamlık dediğimiz başkasının hastalanmaması için kendisini izole etmesini sağlatması gerekiyor. Bunun bilincinde olduğunu düşünüyorum çoğunluğunu. Bunun yanında eğer işte hastane gibi hastalığın daha çok olduğu alanlarda veya toplu taşımalarda, kapalı ortamlarda eğer risk görüyorlarsa orada da maske kullanmalarına devam etmelerini. Yani ben başından beri salgını söylüyorum. Yani yasaklama, kısıtlamalardan çok kişisel tedbirler ve iyi bir iletişim bu salgındaki bizim başarımızın en önemli işlevsel fonksiyonlarından ve yaptırımlarından bir tanesidir. Herkes artık kişisel tedbirlerini almakta mükellef. Bayram bayram gibi kutlayalım, büyüklerimizi ziyaret edelim, ellerini öpelim, onlara sarılalım, çocuklarımızı onlara getirelim, tecrübelerinden yararlanalım. Son söylediğim, herkese sağlıklı günler diliyorum. Bayramlarını mübarek olsun, Allah mübarek kılsın. Ve herkes birbirine sarılsın, ellerini öpsün büyüklerimizin, sağlıklı kalsınlar. Allah'a emanet ediyorum hepsini.